Merhaba arkadaşlar, ben Yeter. Bugün sizlerle Scourge Outbreak oynuyoruz. Outbreak oynuyoruz ve e, tabii ki de ya e, kasma sorunu çözüldü. E, hiç kasmıyor yani. E, bu arada e, kaldığımız yerden tam devam edemiyoruz. Çünkü e, video kaydetmemiş. Aa, bomba. Ah, orada patladı. Bu video kaydetmemiş, işte yarıda anladım. Ee, iki dakika mı ne? Ee, bir jeneratör var. Jeneratör. Ee, ondan sonra onu tamir ettirdik. İşte jeneratörü koruduk. Ondan sonra işte canavarlar jeneratörü bozmak istedi bunlar. Ondan sonra ben de önledim. İşte asansöre bindik. Asansörlerde buraya geldik. Bitti. Ha, bu arada canlandırsanıza. Şaka mı yapıyor bu mal? Öleceğim. Aferin ha. Canlandır. Oyunda hiç ölmedim bu arada. Nasıl ölünü, nasıl ölünce nasıl olduğunu hiç görmedim. Ya, proyum ya ben. Öl geber. Everybody yeah. Ah, ölüyorum. Kim öldürüyor ya? Aha şu. Canlandırsın abi. O ne yaptın abi ya? Abi yaparsan şu canlandırmayı. Ana kaç, ana kaç, bomba. Abi bomba. Abi, abi, abi bomba var. Abi bak. Ah, ah, öleceğim, öleceğim. Bu arada nasıl zıplanır onu da bilmiyorum yani. Sen mi varsın bir de? Ah. Abi ölüyorum, yardım edin ya. Hep ölüyorum nedense, dur. Canlandır beni sen kadın. Ha, ben onlara artık ölmeyeceğim. Gelin. Allah Allah Allah. Geri çekil. Gel. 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 Gel.
<sighs> Tamam. Ölün hadi. Heh. Tamam. Tamam. Abi. Çok güzel. Mermi de var. Süperiz. Allah. Abi. Ah, ölme. Ölme. Bonk. Heh, gel. Gel. Sen de gel. Ya bak. Allah. Bonk. Yavşağa bak. Heh. Kesin burada varlar. Kesin çıkacak. Oo, burada tabii çıkar. Ya yeterim lan. Ya bak. Mermi bitiyor, sinirimi bozuyor. Heh. Oo. Tamam. Son mermimizi harcıyoruz. Hadi bakalım. Aman Heh. Heh. Gel sen. Gel. Tek atmıyor değil mi? Tek atmaz. Heh, mermi. Uhu. Aa, olmuyor, mermi olmuyor. Tabancadan istemiyorum. Bu akşam ölürüm. Beni kimse tutamaz. Sen beni tutamaz. Ha, şuraya gideceğiz. Deney ama.
Bu akşam aşağı ineceğiz dostlarım. Hoş. Aşağı neden inmiyor? Heh, var. Burada savaş olmaması bir değişik. Bölümü mü bitirdik? Şaka yapıyorsun. Hayır be. Oraya gitti. Ondan sonra buraya girip bölümü bitireceğiz. Abi biz oraya nasıl çıkacağız? Tekrar buradan mı gideceğiz? Ayıp. Bu akşam ölürüm. Hadi ya. Gibi düşerim. Şuradan gir. Abicim kapı açılmıyor. Şuradan mı kıracağız? Şimdi adam bekliyor. <laughs> Salaklar ya. Açılsın. Ha buradayım. Aa adam vurdu. Neden adam vuruyorsun lan? Senin ne işine yarayacak ha? Allah adam varmış. Ne işine yarayacak lan adam? Ya adam orada o kadar yaşlı yaşamış yani. Şimdi. A B. A B. Allah. Nereden geliyorlar? Ya Allah'ım ya. Of of of. Ne geliyorsunuz lan? Tek tek gelin. Ha buradan Allah buradan vurabiliyorlar. Bomba. Yanımda patladı. Oğlum iyileştirsene şuradan saklanarak. Heh, iyileştir, iyileştir. Ver, ver gazı, ver. Heh, ver gazı. Ver. Ver bir ver gazını. Heh. Gel, gel, gel.
Gelin lan. Gelin. Ya siz başka nereden geliyor? Buradan geliyorlar mı? Gelmiyor. Gel. Gelin bak. Gel. Allah. Allah vurmayın. Ha, buradan giriş varmış. Am ammunition. Ammunition. Allah öleceğim. Allah Allah Allah. Allah'ım ya, şuraya siper almak istemiştim. Yapsana şu kalkanı yaptın ha. Heh, aferin. Tamam hadi. İyileştir beni. Tamam. Kalkana yapmıyor. Tamam. Sikik kafalı adam. Mermiyi doldur. Bitir işini. Tak fişi, bitir işi. Çin işi, Japon işi. Bunu yapan erkek işi. Tak fişi, bitir işi. Kim vuruyor ben? Ah. Koş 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 şu tarafa. Ha. Oğlum gelsenize. Beni kimse tutamazsın, tutamazsın yıldızlar. D N A'sı çıktı lan adamın. Al onu. Ha. Ne işe yarıyorsa artık, ne boka yarıyorsa. Ha. Ah. Şimdi biz buradan gitmeyeceksek neden adamları öldürüp koşmuyoruz? Mal mıyız biz? Alt tarafı şurayı açacakmışız ya. İlla adam öldürecek. Zaman kaybı. Adam öldür. İşte bir şey bir şey yap. Manyaklar ya. Zaman kaybı dediğim yani oyun oyna güzel de yani. Adam öldür ya, bu ne Allah aşkına ya. Koşarsan açarsın. Adam öldürünce kilit mi açılıyor, öyle bir şey mi? Ama güzel güzel. Ay. Hadi bas. Ah. E çıkmasın bir kişi ya, yorulduk. Bu ne arkadaş? Çıkmasın, çıkmasın, öldürme ya, yeter ya.
Şu headshot adam bir türlü ölmedi, dur. Değiştir şu mermiyi. Heh, bunu bitirelim. Çık çık. Heh. Öldürdüm. Öldürmemişim. Headshot çaktım. Ayı oğlu ayı gel. Gel. Ana adam sandım seni ya. Allah. Ya sizin. Gel. Oradan çıkıyorsunuz. Buradan çıkıyorsunuz. Bu ne lan? Şunu alttan vuramaz mı? Ha, headshot. Ha, hack. Hack bu ne ya? Bütün hepsini bunlardan mı yapacağız? Yok. Yok. Tamam. Oğlum bak, sinirimi bozuyorsunuz. Hadi ta hadi. Ya beyniniz mi errorlu sizin? Anlamıyor musunuz? Heh, gel. İleriden de bunlar ateş ediyorlar ya. Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz. Öyle tutamazsın. Tutamaz yürek. Ah, ölüyorum. Aa, shift'e basarak da yapabiliyoruz. Tamam. İlk başta bana boşluk da dedi de. Bence shift koşma olmalıydı ama. Aa, shift koşuyor. Aa, shift'le de yapabiliyoruz her şeyi. Tamam. Anas elektrik kaptı, elektrik. Buna da hack yapacağız. Ha, böyle elektrikli olanları böyle hacking'de kapatabiliyoruz. Tamam. Of, headshot çaktım. Yukarıda bir adam mı vardı?
Abi bu ne ya? Tayyip Erdoğan'ın şey mitingi. Şu an geçiyor. Dombra şarkısıyla. Şimdi şimdi şeyden ekonomiye girmeyelim. Tamam. Kavga mavga bir şey de olur, boş ver. Anlat. Hı. Kavga mavga dediğim o kadar da değil yani. Ya boş ver. Anlat. Allah Allah, koş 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 koş. Heh. Şuradan görebilseydim. Heh, görüyorum. Ya, vuramıyorum ki. Ya ölüyorum, yardım et. O. Siz mal mısınız? Kim vuruyor? E, yukarıdan bombacı atıyor. Ölme ölme. Tamam. Tamam, ben şunu öldüreceğim. Hı. O. Var mı lan başka? Hadi dayan. Dayan küçük. Ah, dayandı. Şimdi gelin bakayım. Oha be. Ya ben birazdan kapatacağım, sinirim bozuldu. on sekiz. Gelmeyin, yeter yeter yeter. Allah. Koş koş koş. Benim adamlar zannettim ya. Arkadaş. Sizin. Al işte, mermi kalmadı. Al şunu. Koş. Tamam, canım doldu. Dalayım mı? Ölürsen benden değil. Allah'ını s- Çık. Çık oradan. Çıkmadı. Hadi gelin. Arkadaşlar çok yoruldum.
Yani on sekiz, yani çok yoruldum ya. Yorulmadım da adam öldürmekten bu oyun yani şey yapıyor biraz. Şöyle uzaylı hiç ölmüyorlar ya. En az dört mermi boşaltman lazım. Yani bu yani bir de geç saat, yani çok yoruldum ya. Geç saat zaten. Şunu alayım ben. Püf. Evet arkadaşlar, bu bölümde sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Öbürkü bölümde abone olmayı unutmayın. Öbürkü bölüm gelsin çünkü. Hadi iyi geceler. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Hadi. Abone olmayı kesinlikle abone olun çünkü on abonede bir hediye falan yapacağız. Hadi görüşmek üzere. Hoş. Hoşçakalın. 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 Bye. Görüşürüz.